Şimdi bakın size bir şey anlatacağım. Tesadüf mü, kasıt mı bilemiyoruz. Tesadüf mü, kasıt mı? Agamemnon. Antlaş Mondros Limanı'ndaki zırhlının adı Agamemnon. Agamemnon nedir arkadaşlar? Truva'yı istilaya gelen Miken kralının adıdır. Miken kralı antik çağda Truva'yı istilaya gelmişti. Truva'yı ele geçirmeye gelmişti. Truvalarla savaşmıştı ama Truva şehrini bir türlü alamamıştı. Sonra Agamemnon düşünmüştü, düşünmüştü. Ben bu surları aşamıyorum. Bu kalenin kapılarını aça, açamıyorum bir türlü. Ne yapayım? Bileğimin gücüyle ben Truva'yı alamayacaksam zekamla, taktikle, hileyle alayım diyor. Ne yapayım diyor. Aklına bir fikir geliyor. Bir tane at yaptırıyor. Truva atı. Bu at büyükçe bir at. İçini her yeri çaktırıyor. Sadece dışarıdan kırılarak açılabilecek şekilde ve içeri gözükmeyecek şekilde içine göre en özel askerlerini koyduruyor. En iyi savaşçılarını koyduruyor. Sonra sanki çekilmişiz gibi, terk etmiş gibi işgale başladıkları Truva sahile çıktıkları yere bu atı koyuyorlar. Kendileri saklanıyorlar, gizleniyorlar. Şimdi Truvalılar bakıyorlar, bir gün geçiyor, iki gün geçiyor, üç gün geçiyor. Mikenlerden, Agamemnon'un ordusundan ses yok, seda yok. Sonra çıkalım bir bakalım lan ne oluyor falan diyorlar, tamam mı? Sonra geliyorlar sahile, bir bakıyorlar ki hiç şey yok. Ordu yok. Gemileri yakmışlar. Bazıları binmiş gitmişler. Gemiler de yok. Miken kralı da yok. Yunanlar da yok piyasada. Sonra Truvalılar bakıyorlar. Burada böyle bir at. Ne bu at? Bir, bir tane orada rahip diyor ki, keşiş diyor ki, bunu diyorlar lanete uğradılar, geldiler boylarının ölçüsünü aldılar. Sonra da tanrılardan özür dilemek için, tanrılardan af dilemek için adak olarak bu atı yaptılar diyorlar. Bazıları diyorlar ki bu atı yakalım yıkalım. Bazıları diyor ki bu ganimetimiz, bizim şanımız, şöhretimiz, Truva zaferimizin nişanı, yüzlerce yıl hatırlanacak bir e, ganimet olarak götürelim, gelecek nesillere gösterelim bunu diyorlar. Ve bu atı alıp yanlış bir kararla ne yapıyorlar? Truva kentin içine sokuyorlar. Gece buradan çıkan kişiler Truva'dan e, gece yarısı kapısını açıyorlar ve böylece Truva düşüyor arkadaşlar. Şimdi bunu niye anlattık? Buna Truva atı deniyor. Günümüzde bilgisayar korsanları bir tane virüs yaparlar Truva atı diye. Sen onu e, yanlışlıkla indirirsin. O Truva atı senin bütün güvenlik kalkanlarını, antivirüslerini devre dışı bırakır. Senin bilgisayarının korumalarını devre dışı bırakır ve sonra da ne yapar? Bilgisayar korsanı bilgisayar, bilgisayarını ele geçirir. Hala Truva atı deniyor değil mi? İşte bu geminin adı da Agamemnon.
Agamemnon İngiliz kralı. Nereye ele geçirmek için gelmiş? Osmanlı'yı. Bakın yo, hemen bir falan şey yapalım. Hikaye düzelim. Burada yapılan Mondros Ateşkes Antlaşması için iki tane tuzak madde atılıyor arkadaşlar. İki tuzak madde. Yedinci madde ve yirmi dördüncü madde. Nedir bu tuzak maddeler? Yedinci madde ve yirmi dördüncü madde arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bakalım hemen görebiliyor muyuz? Deniyor ki yedinci maddede İtilaf devletleri Anadolu'da güvenliklerini tehlikeli gördükleri herhangi bir yeri işgal edebilecektir. Bu maddeye dayanarak Anadolu'da yapacakları işgaller için zemin, yasal bir dayanak hazırlıyorlar. Daha sonra Anadolu'da işgallere başlayınca bu maddeyi dayanak gösterecekler. Diyecekler ki kendi kendilerine saldıracaklar. Kendi kendilerine e, sahte e, e, saldırılar düzenletecekler. Diyecekler ki aa işte bak benim burada güvenliğim tehlikede, ben burayı işgal ediyorum. Truvat. Ne bu arkadaşlar? Truvat. yedinci madde. yirmi dördüncü madde. Doğu Anadolu'daki altı ilde yani Vilayet-i Sitte'de Erzurum, Van, Harput, Diyarbakır, Bitlis ve Sivas'ta herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri burayı işgal edebilecektir. Hani Ermeni Tehcir Yasası'nı anlatmıştım ya, yüz yüze dersi hatırlıyor muyuz? Yüz yüze dersi anlattığım Ermeni Tehcir Yasası'ndaki çıkartılan Ermenileri o altı ilden çıkartılmıştı. Oraya geri getirip orada bir Ermeni devleti kurdurmak istiyorlar. Yani Ermeni Tehcir Yasası'yla e, yasası zıttı bir madde. E, Ermeni Tehcir Yasası'yla bölgeden boşaltılıp Suriye'ye sürülen ve şu anda İtilaf devletlerinin müttefiği olan Ermenileri tekrar bölgeye getirmek, oraya yerleştirmek ve orada ne yapmak arkadaşlar? Bir Ermeni devleti kurdurmak. Peki bu altı ilde Türklerin ve Kürtlerin yaşadığı, Müslümanların diyelim, Müslümanların yaşadığı bu altı ilde bu karışıklığı kim çıkaracak? Türkler çıkaracak değil herhalde. Ermeniler çıkaracak. Niye çıkaracak? Karışıklık çıksın ki İtilaf devletleri buraları işgal etsin ve böylece biz de Ermenistan kurdurabilelim diye. Evet, demek ki Mondros'un içine Wilson prensiplerini delmeye yönelik iki tane Truva atılmış. Birinci Truva atımız yedinci madde, ikinci Truva atımız yirmi dördüncü madde. Wilson ne diyordu? Türklerin çoğunlukta olduğu yerde Türklerin hakimiyeti sağlanacak. Yenilenler yenenlere toprak vermeyecek. İşte Wilson'un prensiplerini delmeye yönelik Agamemnon zırhlısı içinde hazırlanmış olan Truva atlarımız, Agamemnon tarafından hazırlanmış Truva atı değil mi? Truva atlarımız yedinci madde ve yirmi dördüncü madde arkadaşlar.